Arkadaşlar bugün babaannemi çıldırtıyorum. Part 8. İlk önce nereden başlayayım? Oo, burada neler var? Yastıklar mı var? Şöyle fırlatalım hemenden. Şunu da fırlatacağım arkadaşlar. Tablo var. Alayım. Şöyle attık mı? Bugün babaannemi gerçekten çıldırtıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada Minsu vardı değil mi? Ondan önce bunları da şey yapmam lazım. Böyle arkadaşlar. Minsu uyan. Minsu. Bak fırlattım, bak uyan uyan. Sen şimdi beni takip ediyorsun değil mi? Arkadaşlar sürekli Minsu beni takip ediyor. Yine onu kontrolden geçireceğim. Oo. Kurtuldun ha. Bunu da atacağım arkadaşlar. Hop. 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 Ben zıplarım kediyim. Hop. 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 Babaanneciğim selamünaleyküm. Hop. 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 Arkadaşlar bunu da dağıtıyorum. Şimdi babaannem bir canlansın. Yani bak tava. Tava bak biliyordum. Biliyordum arkadaşlar. Al. Bunu mu istiyordun babaanne? Bunu mu istiyordun babaanne? Al şunu. Al. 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 Her şeyini dağıtırım. Al. Ya babaanne ne diyorsun ya? Bir sus ya. Şöyle. Bardağı da şöyle yapalım. Buna da. Ya babaanne bir fırlatışta hemen yere bayılıyorsun ya. Sen bir çok zayıfsın ya. Oo, çok kötü dağıttım. Babaanneciğim bir şey olur mu? Çok kötü dağıttım. Aa, kötü dağıtmamışım. Hop. Attık mı? Ha babaanne bak, tavayla gelme. Babaanne bak. Tavayla gelme.
Hayır, dünya sıfırlandı arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer babaannemi çıldırttım. Benden söylemesi arkadaşlar. Gerçekten çıldırttım. Açılsın bir oyun. Babaanne ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gel buraya. Gel gel. Balonu patlatalım. Gel gel. Her tarafı dağıtacağım babaanne. Sen bugün bu videoda beni çıldırttın. Gel buraya gel gel. Al elektrik faturası gelsin. Al al. Yaptım. Al. Bunu mu istiyordun babaanne? Al bunu bile dağıttım. Her şeyi dağıttım babaanne. Al. Bunu da dağıttım. Bunu da dağıttım. Alayım. Arkadaşlar bu kadın beni çıldırttı. Babaannem uyuyor. Uyanmış. Babaanne senin işin bitti. Babaanne gerçekten senin işin bitti. Bunu da şöyle. Babaanne ne var orada ya? Al sana çatal. Aa, yollayamadım. Al babaanne sana çatal. Arkadaşlar bugün girebildiğim her tarafa gireceğim. Ondan sonra her tarafı dağıtacağım arkadaşlar. Her tarafı dağıtacağım. Gel buraya gel. Hop. Tam istediğim gibi kırıldı arkadaşlar. Hop. Şunu da alalım ve atalım. Babaanne bir sus ya. Bir çenen kapanmadı be. Babaanne sana acı biber yedireyim mi? He? Yedireyim mi? Alayım şunu. Babaannemin kafasını da kırıyoruz. Kıramadım. Ya babaanne sus sus. Al. Bak bak nasıl hızlandı. Şöyle atalım. Tava sen bana tavayla saldırdın değil mi? Al sana tava. Arkadaşlar babaannemin işi bitti. Asla şansı yok. Her şeyi dağıtacağım.
Babaanne senin doğduğuna pişman edeceğim. Ya. Babaanneme çok sinir edeceğim yani. Sürekli bana tavayla dövüyor ya. Öf. Hadi be oyun açıl, ben şu babaanneme yapacağımı yapayım. Tamam. İlk önce dinozordan. Heh, gel. Arkadaşlar kaç tane tava yedim ya. Öf. Bugün her tarafı dağıtıyorum arkadaşlar. Bu son. Yeter artık. Yok tavayla, yok şuradan tava, yok buradan tava, yok şuradan tava. Yeter artık arkadaşlar yani. Böyle bir kedi bakıcısı mı olur? Ay kedi bakıcısı mı olur? Yanlışlıkla bebek bakıcısı dedim. Hop. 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 Ya babaanne bir sus. Bak alırım şu bardağı fırlatırım. Topusuna geldi. Hop. Şöyle fırlatalım. Bunu masada kırıyorum. Oo bayağı sağlam babaanne. O zaman ben de böyle fırlatırım. Böyle fırlatırım. Böyle fırlatırım. Babaanne sus. Sen uyanınca ben sana neyle saldıracağımı çok iyi biliyorum. Gel. Ay neyse ya. Tava değil de ben şuradan en güçlü bıçağı alayım. Hayır, yanlışlıkla fırlattığım sorun değil. Buradan. Takma dişi fırladı. Babaanne takma dişi. Neyse ısıtayım. Babaanneciğim takma dişin ısınıyor. Babaanneciğim takma dişin ısınacak şimdi. Tamam. Şimdi. Ve uhu. Kadının takma dişi pişiyor. Neyse bu kadar yandığı yeter. Şöyle yaptık mı?
Babaanne bir tane de şöyle fırlatayım. Sosisin tabağını da fırlatayım. Babaannem beni sinir etti ya. Gerçekten onun sonu bugünmüş arkadaşlar. Elektrik faturasını getirttireceğim sana babaanneciğim. Aç şunu. Ve fırlat şu kumandayı ya. Neyse. Başka neleri dağıtabilirim? Aha. Oo, çok güzel. Babaanne ne diyorsun? Al babaanne. Mutfağı iyice dağıttık arkadaşlar. Böyle bir şey mi olur? Bence olur. Babaanneme göre olur bence arkadaşlar. Hop. Böyle de bunu dağıtayım arkadaşlar. Babaanneme hediye olsun. Ha, çalar saat. Babaannem hep bununla uyanıyormuş demek ki arkadaşlar. Hop. Babaanne çalar saatinde ne kadar güçlüymüş ya. Ha babaanne sen saatin ne kadar da güçlü ya. Şöyle tırmanalım. Yok ya, tırmanamıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ve görüşürüz.